Merhaba, ben Kutay Coşkun. <laughs> Bildiğiniz üzere benim kanalımda farklı farklı videolar var. Ama bir konu her zaman dönüp geri geldi. O da Cartoon Network. Cartoon Network'ün program çizelgesine birkaç videodur bakıyorum ve her zamandır kötüye gidiyor. Peki, kötü bir çizelgeden daha kötü ne olabilir sizce? Sıfır. Hiçbir şey. Ve şu an elimde olan şey bu. Hiçbir şey. Cartoon Network bazı televizyonlardan kalktı bildiğiniz üzere. Ve o televizyonlardan biri de benimki. Ve yani şu an yemek yerken Cartoon Network'e bakıp yine hiçbir şey yok diyemeyeceğim. Çünkü Cartoon Network'te cidden hiçbir şey yok. Onun yerine Disney Channel'dan Baby TV'ye geçiyor. Ve bilmiyorum. Bunun bana yapılmış kişisel bir saldırı olduğunu düşünmüyorum. Cartoon Network büyük bir ortam. Çok fazla insan var. Çok fazla adam var. Siyah giyimli, beyaz giyimli, beyaz saçlı, siyah saçlı. Ve benim televizyonuma böyle bir şey yapacaklarını inanmak istemiyorum. Ama bilmiyorum yani. Benim videolarımdan biraz kırılmış olabilirler. Ve sonuçta söylediğim şeylerin gerçek olduğunu anlamış ve yapacakları hiçbir şeyin kalmadığını öğrenmiş olabilirler. İlk önce benim televizyonum, sonra binlerce izleyicinin televizyonu ve sonra da bütün dünya. Bütün dünyadan Cartoon Network kaldırılacak. Ve daha sonra Disney Channel'da kaldırılacak. Çünkü bildiğiniz üzere Disney Channel'ın, Disney'in büyük farenin yeni yaptığı film Mulan battı. Büyük bir para kaybıydı. Büyük bir başarısızlıktı. Peki şimdi ne olacak? Her zaman daha iyisini istemeliyiz diye düşünüyorum. Ve size bir öneri sunuyorum. Kutay TV. Televizyonlarınıza beni alın. Evinize beni alın. Kalbinize beni alın. Kendi kanalıma verin bana. Bana bir sürü çizgi film arşivi verin ve ben seçeyim. Reklam da koymayın. Tabii sonsuz para istiyorum bunun için. Çünkü reklam olmayacak. Bir yerden para kazanmam lazım. Sonsuz para istiyorum. Kendi kanalımı istiyorum. Büyük bir çizgi film arşivi. Yani şu ana kadar yapılmış bütün çizgi filmler olabilir. Tabii siz seçin. Yani hepsi olsun.
Ve bu kadar. Yani çok bir şey istemiyorum. Bana kendi kanalımı verin ki televizyonu yeniden harika yapayım. Ben Kutay Coşkun. Görüşürüz.